Merhaba arkadaşlar. Bir YouTube maçına daha hoş geldiniz diyelim. Bakalım Hylos'u nasıl oynayacağız? Az önce bir maç oynamıştım. Karşımızda Atlas, Cecilion, Leslie, Carmilla, Dyrroth. Carmilla destek ama büyü hasarı vuracak. Atlas büyü hasarı vuracak. Bakalım biraz büyü hasarı, büyü savunması, biraz fiziksel hasar çıkacağız. Dışarıda biraz ses var, arka planda ses geliyor olabilir. Özür dilerim onun için. Hylos gerçekten güzel bir karakter. Biraz skill'lerinden bahsedelim. İlk skill'ini açtığınız zaman rakibinize vurduğunuzda rakibinizi bir saniyeliğine sersemletiyor ki yanınızdaki ADC ve büyücünün bir karşı ADC, büyücü, destek karakterlerini öldürmesi için yeterli bir zaman. İkinci skilline gelince alan hasarı veren bir skill'i var. Baskın çıkacağım. Önce Ling'e yardım edeyim. Mid kastıracağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Okey diyelim, sıkıntı yok. Ling'e biraz yardım edelim. Ondan sonra ilk skill'i vuracağım. Ondan sonra çıkacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ilk skill'e vurduğunuz zaman rakibinizi bir saniyeliğine sersemletiyor. Karşımda bir büyücü var. İlk çıkacağım item olacak. Savunmada Athena'nın kalkanı. Bir destek gelse güzel olur. Abi ondan önce hareketi gösterelim. Mana botu çıkıyorum. Manası çabuk biten bir karakter. Maalesef arkadaşlar hilemiz yok. Özellikle video çekerken hile yapmak mantıklı mı bilmiyorum. Gerçekten şaka yapıyor sanırım.
Güzel çıktım oradan. Ölebilirdim. Leslie'nin eğer ki ilk skill ile vurmuş olsaydı yaklaşık daha henüz 4 levelken 1000'e yakın bir hasar vuruyor. Bu da beni orada yere serebilirdi. Manamı yiyen ikinci skillim. Onu kapatayım. Manamı doldurayım. Açık unuttum. TF'lere girdiğin zaman ikinci skill'i açın. Rakibinizin hareket hızını azaltın. Geri kalanını bırakın. Yanınızdaki arkadaşlarınız halletsin arkadaşlar. Güzel çıktık diye düşünüyorum oradan. Arkadaşlarımızı kurtardık. Hylos'un ultisi çok güzel. Çünkü şöyle bir özelliği var. Hylos ultisini açtığı zaman sen bir dur. Çok fazla hareket ediyorsun. Bunu biz alalım. O bizim büyücümüze lazım. Gelmeye çalışıyorum. Güzel oldu. Karşımızda Atlas var. Tehlikeli bir karakter. Önerilerine gelelim. Savunma. Athena'nın kalkanını çıkacağız. Ultimi açamadım. Aslında orada ultisini biraz geç açtı. Gord, eğer ki ne ben Leslie'yi kilitlediğimde ona odaklanmıştım. Oraya doğru açsaydı Leslie'yi öldürmüştü. Ama olsun. Gord'umuz güzel gidiyor. 4-0-0. Rakipten de iyi kastı. TF'leri güzel gitmeye çalışıyoruz. Buraya bir SS versek. Derken SS yukarıya gitti olsun. Toplansınlar. Şunları bir satalım. Daha yeni oynadığım için karakteri pek özelliklerini bilmiyorum. Hani kara gürültüyü oynamak da istemiyorum. Biraz geri planda kalıyor gibi görünebilirim. Özür dilerim o yüzden.
Çok güzelsin. İyi bir yerde ulti açtı. 3, 2, 1 bekle. Bekle gelsinler. Saldırın. Eğer yetişebilirsem Dyrroth'u durduracağım. Dyrroth'a bir alev ateşi ve oradan da bir asist aldık ama Leslie'yi görmedim. Çalıdaymış. Olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şey olursa hızlandırma, rakibinizi de yavaşlatma. Doğru yere bu karakterde ulti atarsanız kesinlikle çok güzel bir karakter. Çünkü rakibinizi %75 yavaşlatıyor. Sizin hareket hızınızı %65 arttırıyor. Ki bakalım bizim Athena'nın kalkanına 130 almış. Bundan sonra çıkacağım item Ayaz olacak. Niye derseniz rakibimizin hızını %10 ve saldırı hızını %30 düşüreceğiz. Bu da ultimizi açtığımız zaman bize şöyle bir özellik verecek. %75 zaten rakibimiz yavaşlıyor. Biz de yanlarına gidince, Hylos yanına gidince %10 daha yavaşlayacak ki neredeyse duracak demek oluyor bu. Kaplumbağayı alalım arkadaşlar. Yapmayın şunu. Hile yok. YouTube'dasınız. Yazalım. Hile yok. Hile yok. YouTube'dasınız. Şuraya bir koridor açabilir miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterin özelliğinden dolayı bunun sadece arkalarından gidiyorum ve yavaşlatıyorum. Ama manasını da çok çabuk tüketiyor.
Fazla zorladım yine. Yani YouTube açık olduğu için, hani video açık olduğu için aynen canlara bak. Granger'ı takip edelim çünkü bir ADC tanksız asla kalamaz arkadaşlar. Zoruma giden ultiyi açıyorum, asist vermiyor. Benim ultim sayesinde arkadaşlar şu an iki kişiyi öldürdüler. Ben Leslie'nin peşine düştüm. MS sıkıntı aynen oyunda. Ulti açmıştım dediğim gibi orada. Ama o ultiden bana herhangi bir 5 kişi öldü maalesef, ben sadece 2 asist alabildim. Ama güzel bir oyun oldu. 1-3-9 kötü bir skor aslında bir tank için. Niye derseniz tank oynuyorsanız arkadaşlar asistiniz en az 10-15 olsun.
Kill almayın. Hani bir şey diyorlar. Tank kill alamaz mı? Hayır kardeşim, tank kill alamaz. Durdurdum. Kaçamaz o. Durdurulamazsın tabii ki. Tanklar var. Önünde iki tane tank var. Nasıl durduracağım? Al burayı da. Yine fazla zorladım ama bir kill 2 asist daha aldık. Dediğim gibi bakın Tigreal 0-3-22 gidiyor. Bu şu demek. Tigreal benden daha iyi bir oyuncu. Sebebine gelince kill almayın arkadaşlar. Tank oynuyorsanız özellikle söylüyorum. Kill almayın. İtemimiz ayaz bittiğine göre çıkmak istediğimiz item yansıtma zırhı veya lanetli miğfer. Ben yansıtma zırhı alacağım. Çünkü karşı tarafta Leslie gayet güzel kasıldı. Bize vurduğu zaman iyi hasar verecektir. Bunu da kendine çevirmemiz lazım. Bir ulti daha açalım şuraya. Durdurdum onu. Alırsınız. Çok güzel. Kötü olan tarafı arkadaşlar, ikinci skillinizi ve ultinizi açtığınızda size asist vermiyor. Minyonlara da işlemiyor, görüyorsunuz. Bir kule daha aldık. Biraz can yenileyelim. Geri çekilelim. Yansıtma zırhını henüz tamamlamadığımız için sıkıntı. Baskını satmak istiyorum. Zaten şu var. Tigreal baskın çıktı arkadaşlar. Benim de altınım biraz daha düşük. TF'lere girdiğimiz için bana altın gelmiyor. Albus gibi bir karakter olsa hem minyondan gelecek yukarıda solo kasılırken oyunun başında ileride satmak şartıyla, hem de baskından altın gelecekti. Ama bana şu an sadece baskından altın geliyor. O yüzden Pek fazla zorlamıyorum. Tigreal'in asisti 24 oldu gördüğünüz gibi. Ve benden 1000 altın daha fazla kastı. Asist sayısıyla orantılı. Aynen, zorlamayın. Çalarlar. Şimdi çıkmak istediğimiz item ne olabilir? Bize ne vermiş? Kader saati, büyü gücü, dirilme sürenin sonunda kahraman %5 büyü gücü 300 mana. Hayır, bunu istemiyorum. Büyü hasarı alabilir miyiz? Bilmiyorum ama savunma alacağım. Antik zırh. Çünkü hasar verenimiz var. Ling var. Granger var. Gord var. Savunma istiyorum. Şöyle yapacağım. Şuradan geçeceğim. Oyunu koridora taşıyacağım. Ve rakiplerimi daha da yavaşlatacağım. 3'te 3 yaptı. Çok güzel. Bak işte orada bir asistimi yedin. Bitirelim hadi. Şöyle söyleyeyim, yani kınamaktan başka hiçbir şey demiyorum. Yapmayın arkadaşlar. Küfür bilmiyorum ama başkalarına yapacağınız şeylerin aynısını kendinize de düşünün. 6.8 bence kötü bir oran. 7'nin altındaki her oran kötü. Bizde Ling AFK'ymış. Aynen, kolay oyun oldu. Güzel oyun oldu. Elinize sağlık. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada arkadaşların hepsi yabancı. Takım olarak girdik ama hiçbirini tanımıyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık. Bu arada rakipte Cecilion gayet iyiydi. Ondan sonra Leslie gayet iyiydi. Atlas birazcık ben engelledim gibi. Ulti atacağı yerde sanki birkaç defa ben onu kilitledim, dondurdum. Orada öldü. Olsun ama hani Atlas'ı da öğrenmek lazım. Klasik oynuyoruz. Genelde bilmeyen oyuncular bilmedikleri karakterleri denemek için girdikleri bir mod. Ben de ilk kez girmiştim. Hylos ile. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Güzel bir tank. Herkese iyi oyunlar.